Bodrumunuzdaki E V O'yu yakaladıktan sonra... E, eğer bakmamı istediğin başka bir şey varsa... sekiz yüzlü numarayı ara. Düzenli müşterilere indirimimiz var.
O da neydi?
Ee, seni teknik terimlerle sıkmayayım. Bana güven. E V O imha sürecinin normal seslerini duyuyorsun şu anda. Dayan Lansky! Öyle mi? Numaralarımızı görünce bu şekilde davranamayacaksın.
Çantayı ben mi getireceğim?
Aa! Rex, Providence'ın burada ne işi var? E V O'yu yakaladık bile.
Pencereden uçuşundan anlamıştım zaten bunu.
Sizin yönteminiz farklı, bizimki farklı. Bu bizim işimiz.
Bekle. Sizinle konuşmak istiyorum.
Aa, Providence bize danışmak mı istiyor yani? Niye daha önce söylemedin ki?
Sizi en son gördüğüm zaman...
Söyleyebilirsin. Eğitim akademisinden ayrılmıştı. O da bir hafta sonra Providence'dan ayrıldı. Artık bundan utanmıyoruz. Artık çok iyiyiz. Aa, o, a. Şu şeyi yakalamamıza yardım et, sonra konuşuruz.
Bir iyileştirilmiş E V O geliyor. Hop! Bu iyileştirilemez. Zor olabilir. Ah! Ee, sanırım kaçtı.
Harika!
İşimiz onu bodrumdan çıkarmaktı ve çıkardık.
İşte bu. Yenemeyeceğimiz E V O yok.
Üstelik uygun fiyata.
Evime ne yaptınız?
O benim hatamdı.
Ücretinden kestim.
Ha? elli dolar mı?
Aa, inanamıyorum. elli dolar!